Öncelikle herkese iyi günler dilerim tekrardan arkadaşlar. Bugün sizler için tanıtacağım makina VGR V287 modelimiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar makineyi. Sizler için bir tanesini açtım. Makine çok güzel bir makine. Gayet güzel, hoş, şık. Küçük bir makine arkadaşlar. Böyle bu tip makine görüp de böyle büyük hani taraklara sahip olduğunu falan düşünmeyin. Bunlar ense çizim, sakal çizim. Yani jilet seviyesinin bir üstü olan makineler diyeyim size. Şöyle dişlerinden de zaten görüyorsunuz makinenin ne kadar dişlerinin sıfır ayarında olduğunu. Şu şekilde VGR V287 modelimiz. Güzel makine. Çok şık makine. Gayet ele oturması güzel. Arka çentikleri var şu şekilde. Çok iyi. Tuşu falan çok güzel. Ama makinenin işte açma kapama tuşu çok güzel, kaliteli ama makineyi yeni açtım arkadaşlar. Şu anda açtım sizlere öyle bir tanıtım yapayım diye. Makinenin şarjı da yokmuş ama sizlere bir test videosu yaparım bu makineyle ilgili. Sıfırını daha iyi görürsünüz. Makine gayet güzel, sağlam, kaya gibi makine, güzel yani. Çok iyi makine. PowerTech'in ve diğer markaların söyleyeyim size. Yani birçoğu modelden çok iyi makine. Ortalama fiyatları, internet fiyatı 800 TL falan gibi fiyatlara sahip makine. Ama aldığınız zaman uzun yıllar kullanılabilecek makine. Yani çok uzun yıllar şu makine kullanırsınız. Emsalleri var mesela. Kendi benzeri ayarındaki makineler var. 3000, 2000 lira falan civarında. Fiyat performans olarak çok uygun. Uygun yani, fiyatı da gayet uygun. Emsalleri 2000 lira. Emsalinde çalışanlar makineler. Bunu yıllardır kullanıyorum zaten ben makinaları. Hepsini çok iyi biliyorum. Bu makineyi daha önce kullanmıştım. Bu VGR V287 modelini kullandım. Çok güçlü. Gayet güçlü hem de güzel. Yani kesimi çok güzel. Ön diş ayarlamaları hep profesyonel. Bu makinenin ön diş ayarlamasında hemen hemen hiçbirinde bir sorun görmedim. Zaten getiriyorum da böyle isteyen arkadaşlara falan da şey yapıyorum, satıyorum. Yakında da zaten Instagram'da da başlayacağım satışlara. Instagram satışlarımda başlayacağım bunlara. Ben kendim getireceğim. Kendim size Instagram'dan kapıda ödemeli ya da sizin dilediğiniz tarzda satış şekli size sunacağım arkadaşlar. Bu makinaları Instagram'a koyacağım. Instagram adresimi de yakında sizlerle paylaşacağım.
Sizlere de sunacağım yani. Sizler için getireceğim makineleri daha Trendyol'dan daha uygun fiyatlarda sizlere satış yapacağım. Daha karşılaştırma da yapabilirsiniz. Daha altında fiyatlarda sizlere makine sunacağım ve çok daha sağlam makineler getireceğim. Çok sağlam makineler, yani güzel makineleri getireceğim. Çünkü yıllardır bu işin içinde olduğum için, uzun yıllardır bu işle uğraştığım için makineleri benden iyi kimse bilemez. Sizlere bunları sunacağım. Makinamız şu şekilde demiştik. Şarj girişi kendi özel şarjını yapmış. Type-C değil. Ama bu daha güçlü şarj ediyor makineyi. Type-C'den bir tık daha üstün diyebilirim. Hemen hemen aynı ama Type-C'den biraz daha motoru güçlü olduğu için şarjı biraz daha güçlü yapmışlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar yani bu tip makineler böyle büyük saç makinesi sanan arkadaşlar öyle düşünmesin. Bunlar orta, işte en yüksek tarağı 3 milim, ortalama bir yarım santim. Kademeli geçişte 1 milimden 3 milime kadar 3 adet tarağı var. Standart bunlar yani. Bütün bu tarz makineler bu şekilde. Bu VGR'nin yağına hastayım zaten. Şöyle güzel bir yağ koyuyorlar. O bazıları böyle minik minik küçük küçücük yağ koyuyor ama VGR'nin yağları güzel. Ben VGR'nin makinalarını da seviyorum arkadaşlar. Makinaları da güzel yani. VGR'nin makinalarında gayet hoş ve güzel ve iyi sağlıklı makineler. Bu şekilde güzel bir makinamız. Herkese teşekkür eder, iyi günler diler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizler için daha güzel makineler tanıtayım. Herkese teşekkür eder, mutlu günler dilerim arkadaşlar.